İyi günler değerli BEFOZ kanal takipçileri. Bugün sizlerle Pratik Bilgiler serimizin on dördüncü videosu olan belli değerleri içeren satırları ve sütunları biçimlendirme ile ilgili bir video çekeceğiz. Bu videomuzda neler anlatacağım? Öncelikle ondan bahsedeyim. Ee, bazen e, özellikle tarih yazıldığı zamanlarda ya da çizelge hazırlandığı zamanlarda hafta sonlarını ya da tatil günlerini biz e, otomatik olarak biçimlendirmesini isteriz ya da buradaki gibi satırlarda diyelim telefon numaralarımız var. Bu telefon numaralarımızın aranıp aranmadığını e, kontrol ettiğimiz bir çizelgemiz var. Buraya evet yazdığımız zaman komple satırın tamamının e, biçimlendirilmesini istiyoruz. Bununla ilgili bir çalışma yapacağız. Öncelikle sütunların biçimlendirilmesi ile ilgili bir şey yapalım. Buna geçmeden önce haftanın günü ile ilgili bir tarih yazdığımız zaman haftanın gününü tespit ettiğimiz bir e, formülizasyon sistemimiz var. Haftanın günü diye formülü kullandığımız zaman burada yaptığım gibi işte haftanın günü formülünü kullandıktan sonra herhangi bir şey yazmadığım zaman e, Excel bunu pazartesinden itibaren iki olarak, yani şuradaki ilk günü pazar, e, cumartesi ile yedinci gün olarak kabul eder. Bu yüzden bizim Türkiye'de haftanın başlangıcı pazartesi olduğu için haftanın günü formülünü yazarken buraya e, hücreyi seçtikten sonra noktalı virgül koyup ikiyi de işaretlememiz gerekiyor. Yani şuradaki değeri seçmemiz gerekiyor ki pazartesini de birinci gün olarak görsün. Daha sonrasında buraya da bir tane otuz bir günden oluşan bir takvimimiz olsun. Bunu yapalım. Şunları biraz daha küçültebiliriz. Biçimlendirelim diğerleri gibi de. Tüm e, tabloyu görmek adına. Diyelim ki burası ayın birinci günü olmuş olsun. Daha sonrasında ne yapacağız? Eşittir diyeceğiz. Şurayı işaretledikten sonra artı bir diyeceğiz. Yani buraya hangi tarihi yazarsak yazalım, bir sonraki günü buraya yazsın istiyorum. Bunu yaptıktan sonra yapacağım iş şu. Şuradaki tablo görünmeyen kısımları silelim. Yapmak istediğim şey şu. Şurada herhangi bir şekilde e, cumartesinden yapalım. Şurada cumartesi yazarsa e, burayı ya da pazar yazarsa burayı istediğim bir biçime getirmiş olsun istiyorum. Bunu yapmak için e, cumartesiyi seçtikten sonra, yani cumartesi yazan sütunun tamamını seçtikten sonra biçimlendirmenin uygulanmasını istediğim yerleri seçtikten sonra koşullu biçimlendirme diyorum. Yeni kural diyorum. Yeni kural dedikten sonra biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan diyorum. Daha sonrasında formül kısmına geliyorum. Eşittir diyorum. Da eşittir demeyelim. Ee, haftanın günü formülünü kullandıktan sonra burayı işaretleyelim. Noktalı virgül koyalım.
iki yapalım ve parantezimizi kapatalım. Yani buraya bir formül yazmış olalım. Haftanın günü, yani F ikideki haftanın günü e, neye eşit olsun? Eşittir altı ise. Yani buraya bakacak. Buranın haftanın günü formülü. Şurada uyguladığımız şey altı, yani cumartesi ise ya da birazdan yapacağım şekilde yedi ise, pazar ise buraya bir işlem yapsın istiyorum. Daha sonrasında ben bu formülü kopyalayıp sağ tarafa doğru çekeceğim için buradaki sütunların değişmesi gerekiyor. O yüzden sütunların başındaki şu e, dolar işaretini kaldırıyorum. Daha sonrasında biçimlendirme yapıyorum. Biçimlendirmemde ne olsun? Şuradaki turuncu biçimlendirme olsun. Turuncu şu olsun. Tamam dedikten sonra tamam diyorum. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Burayı e, tamamen turuncuya boyadı. Aynı formülü bir daha tıklayalım. Kuralları yönet diyelim. Şuradaki formülün aynısını alalım. Kopyalayalım. İptal diyelim. Yeni kural diyelim. Yine biçimlendirilecek hücreleri biçimlendir belirlemek için formül kullan diyelim. Eşittir diyelim. Bu sefer buraya yedi yazalım. Biçimlendirmede aynı şekilde ne yapsın? Burayı da turuncuya boyasın. Tamam dedikten sonra tamam deyip e, formülümün sonuçlarını görmeye çalışıyorum. Şimdi burayı tarayıp biçimlendir, buradaki biçim boyacısına tıkladıktan sonra bunu bütün hücrelere uyguladığım zaman ve kaydettiğim zaman gördüğünüz gibi ne yapıyor? Cumartesini ve pazarını diğer hücrelere de aktarıyor. Yani şurada yapmış olduğum biçimlendirmenin hepsini diğer hücrelere de yapıyor. Bunun için dikkat etmem gereken şey neydi? Onu bir daha hatırlatayım. Koşullu biçimlendirme kuralları yönet diyorum. Formülü yazarken ne demiştik? Haftanın günü E iki. Burada formülü yazdığım zaman formülü direkt e, hücrenin tamamını e, sabitlemeye çalışıyor. Yani şurada bir tane dolar işareti koyuyor. Yani sütunun başına koyuyor. Ama ben buradaki sütunu biçimlendirirken buradaki biçimi kopyaladıktan sonra diğerlerine aktarabilmem için şuradaki doları silmem gerekiyor. Bunu da unutmayın. Tamam dedikten sonra bu sefer e, satıra geçelim ya da bir iki deneme de yapalım. bir Nisan'dan başlayalım. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? bir Nisan cumartesi pazarlar başka tarafa kaydı. E, bir Mayıs olsun. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? İçeriye buradaki e, yazılan tarihe bakıyor. Haftanın günü formülüne bakıyor. Haftanın günü formülünde altı veya yedi var ise ne yapıyor? Buradaki hücreleri istediğimiz biçime getiriyor. Bir de satırları yapalım. Satırlar da aslında sütunlarla aynı mantıkta. Burada yine rastgele arada bir formülü kullanalım. Rastgele arada formülünü kullanalım. Telefon numarasının başında ne olsun? sıfır olsun, beş olsun. Bunlar başlasın. Daha sonrasında üçten devam etsin.
beş, üç, bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Alt değerim bunlar olsun. Daha sonrasında bunu yine kopyalayayım. Yapıştıralım. Bu da en üst değerim de ne olsun? Yine burası beş olsun. Burası da beş olsun. Daha sonraki değerlerin hepsinde dokuz yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, pardon yedi ve Enter'a basalım. Yanlış mı yaptık? Hatalı bir şey yaptık herhalde. Evet, rastgele arada formülünü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada ne yaptık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aslında rastgele aradayı buraya tahminen bir şeyler yazalım aslında. Telefon numaralarımız olsun. Çok da önemli bir şey değil. Yani bu işler de olabilir. Hiç önemli değil. Biz ne yazıyorsak buraya rastgele arada formülüyle yazalım. Rastgele arada formülünü kullanalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Üst değerde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buna da telefon numaralarımız olsun. Yani telefon numaralarımız da böyle olmuş olsun. Adı ve soyadı kısmına gelelim. Adı soyadı kısmını da çoğaltalım. Adı ve soyadı dedikten sonra bir tire koyup bir yazalım ve bunları daha sonrasında ne yapmış olalım? Aşağıya doğru çekelim. Gördüğünüz gibi rastgele arada formülünü kullandığım zaman her hücreye tıkladığım zaman ya da her bir değer girdiğim zaman oradaki değerler değişiyor. Bunları da sabitlemek için ne yapıyoruz? Kopyalıyorduk. Sağ tıklayıp değerleri yapıştırıyorduk. Buraya bir biçimlendirelim aranma durumunu. İşte bu insanı arayıp aramadığımızı görmek istiyoruz. Sağ tıklayalım. Verilere gelelim. Buradan veri doğrulamaya gelelim. E, liste diyelim ve kaynak olarak da evet diyelim. Sadece buraya evet değeri girilebilsin. Da bunu ne yapabiliriz? Buraya bir başlık da koyup değerleri yanlış girenler için bir hata mesajı da verebiliriz. Lütfen dikkat diyelim. Sadece evet girişine müsait diyelim ve kapatalım. Tamam dedikten sonra başka bir şey girelim bakalım. Sadece evet e, girişine müsait diyor. Yeniden dene diyor. Yani buraya sadece evet girebiliriz. Buradakine evet geldikten sonra buraya evet diyelim ve daha sonrasında buradaki satırı biçimlendirelim. Yapmak istediğimiz şey neydi? Zaten buraya evet girdiğim zaman satırın tamamını istediğim bir renge boyasın. Evet dediğimize göre evetler genelde olumludur. Olumlular da genelde yeşil olarak biçimlendirilir. Yine biçimlendireceğim yere seçiyorum. Daha sonrasında koşullu biçimlendirme diyorum. Yeni kural diyorum.
Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan diyorum. Daha sonrasında formül hücresine geldikten sonra burayı, yani evetin yer aldığı hücreyi seçtikten sonra eşittir diyorum. Tırnak açıyorum. Evet yazıp tırnağımı kapatıyorum. Daha sonrasında ben bu e, biçimlendirmeyi aşağı doğru çekeceğim için buradaki satırların da değişmesini istiyorum. Sütun sabit kalsın. Yani başvuru yapmış olduğum sütun hep E olsun. Ama her seferinde E iki, E üç, E dört şeklinde aşağıya doğru gitsin diye satır numarasının başındaki dolar işaretini kaldırıyorum. Daha sonra biçimlendirmeye geliyorum. Yeşil işaretliyorum ve tamam diyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Buradaki evet'i kaldırdığım zaman biçimlendirme gidiyor. Buraya evet yazdığım zaman buradaki biçimlendirme geliyor. Buraya da bir evet yazalım. Ama buraya herhangi bir biçimlendirme yapmadığım için buradaki satırın tamamını yeşile boyamıyor. O yüzden biçimlendirme yapmış olduğum satırların tamamını seçtikten sonra biçim boyacısı diyorum ve diğer hücrelere de uyguluyorum. Bunu şu şekilde de yapabilirim aslında. Biçimlendirmenin olduğu yerden itibaren sağdaki, şey, soldaki satır numaralarına tıklayıp biçim boyacısına tıklayıp aşağıya doğru da çekebilirim. Daha sonrasında bakalım yapmış olduğum biçimlendirme diğer hücrelere de uygulanmış mı? Evet, gördüğünüz gibi ne yaptı? Uygulanmış oldu. Basit bir şekilde belirli değerleri içeren satırları ve sütunları biçimlendirme ile ilgili hazırlamış olduğum videom burada sona erdi. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarıma yorumlar yapmayı ve kanalımı tavsiye etmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.